Hair Design Center bugün dünyanın en büyük protez saç firması olan New Image'in Türkiye'de ve aynı zamanda bölgemizdeki ana distribütörüdür. Dolayısıyla tüm ürünlerimiz New Image firmasından gelmektedir. Bu ürünler hepsi Amerika'daki F D A, Amerikan Sağlık Örgütü onaylıdır. Aynı zamanda biz H D C olarak da American Hair Loss Council üyesiyiz. Ve yıllardır da oradaki devamlılığımız ve aynı zamanda seminer ve toplantılarımız devam etmektedir. Bu arada da bütün bu olaylarda, yani tüm bakım işlemlerimizde de gene Amerika'daki OSHA kurallarını burada da kendi tesisimizde uygulamaktayız.